Elegance Çeyiz'den merhabalar. Ceyda'nın çeyiz odasına hoş geldiniz. Ceyda kızımızın çeyizini hazırladık. altı yedi aydır yaklaşık bu çeyiz için uğraşıyoruz. Şöyle biraz göstereyim uzaktan, tek tek tanıtacağım şimdi size çeyizi. Hemen şöyle pike takımlarımız, nevresimlerimiz, havlularımız. Hemen şöyle hızlı bir şekilde geçelim havlularımızı. Bunları keserek yapıp diktiğimiz havlular. Bunlar kurdele model. Bunların tek tek e, resimlerini size göndereceğim. Sayfamda bulacaksınız. Elegance Çeyiz, Facebook, Instagram, YouTube, bütün kanallardan bulabilirsiniz Elegance Çeyiz Emine Tuğba olarak. Bize ulaşabilirsiniz. sıfır beş yüz beş altı yüz yetmiş dokuz elli beş sıfır dokuzdan ulaşabilirsiniz. Yerimiz Balıkesir Sındırgı'da. Güzel bir ekibim var. altı aydır bu güzel çeyizi hazırlıyoruz.